Lacoste'tan gömlek, var burada montlar, hep ayaklarda Davidson botlar. Caddede kızlar, hep karizmalar, bizde para yok, kaldık biz bekeller şimdi.
Annen evde mi? Annen evde mi? Annen evdeyse bize gidelim. Annen evde mi? Annen evde mi?
Allah Allah.
Annen evdeyse bize gidelim.
Donuk beden yazın ortasındayım. İmkansızlık hep bizimledir. Hayat yargılar, kader cezası. Çeken biziz ve bir de kancası. Bizi bulabilecek, sorabilecek yok. Hepiniz aynı ama düşman çok. Yalan dolan hep farklı bizim. 7 kişidir ama yarısı senin de.
Annen evde mi? Annen evde mi? Annen evdeyse bize gidelim. Annen evde mi? Annen evde mi? Annen evdeyse bize gidelim.